Selamun aleyküm. Arkadaşlar Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Şu öbür taraftan çeksem olur mu o yandan?
Ha?
Güneş şey geliyor da.
Tamam, diğer taraftan çek o zaman.
Arkadaşlar şu anda arımız bir oğul verdi. Kanatlar Alemi Samsun.
Bir değil, iki.
İki tane oğul verdi. Evet, bir tane arımız iki tane oğul verdi. Kanatlar Alemi Samsun Ercan Şencan oğlu alıyor arkadaşlar. Bir oğlumuz da şurada var. Onu da birazdan göstereceğim. Ercan, yağmur geliyor herhalde ha.
Bu sene, evet yağmur geliyor. Bu sene her taraf yeşil olduğu için arı oğula gidiyor.
Evet, evet.
Şimdi eğer bu oğulu almazsak kendini güvende hissetmeyip ormana gidecek. Şimdi ben bu oğulu alacağım abi. Hiç sen sakınma, uzakta dur. Tamam mı abi?
Evet.
Başlıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ercan oğlu alıyor. Mevsimden dolayı diyor Ercan. Mevsimden dolayı. Evet, silkeliyor arkadaşlar. Şöyle bakın. İçine silkeliyor. Şöyle yukarı çıkayım ben. Şuradan bakayım. Evet, görüyorsunuz. Kat kat yaptığı için arıyı kovanın içine düşürmek için herhalde. Değil mi Ercan? Ha, o kovan. Tamam.
Böyle yavaş yavaş ne yaptık? Eski mum, eski muma
Şerbet döktük.
şerbet yaptık. Arı çünkü orada ihtiyacı olarak girecek. Ondan sonra oraya girecek. Şimdi ben yavaş yavaş yapıyorum. En son ana arı, eğer anayı biz kaçırırsak ana nereye giderse buradaki on binlerce arı onun peşine gidecek.
Evet, evet. Anayı kaçırırsak.
Ama amacımız orada, burada onu kaçırmamak. Bir yandan da arka taraftan da yağmur geliyor.
Evet, o yüzden bir tane daha var. Şurada bakın arkadaşlar, bir tane daha var. Onu da göstereceğim birazdan size ama. Ercan, kapağını aç istersen kovanın.
Kapak açık. He?
Kovanın ön kapağını diyorum.
Ön kapağına gerek yok şu anda.
Değil mi? Tamam.
Kapağıyla işimiz yok. Şu anda arıyı sakin bir şekilde içeride tutuyorum. Bu büyük bir oğul.
Evet, büyük oğul. Bir tane de ufak oğul var arkadaşlar. Hemen şurada. Bakın şurada şöyle görüyorsunuz. Şurada da bir oğul var. Önce şunu bir Ercan alsın. Ya Fazlı amcanın bıçağı olsaydı hemen kesiyordu, biliyor musun? Kesip dalı aldık koyduk şeyin içine.
Evet, Fazlı amcanın bıçağı varsa Ercan'ın da elleri var.
Ellerim var.
Onda
Biraz vur istersen Ercan, düşsünler. Evet, kat kat şöyle kovanı yükselttik. <clears throat> Ercan o bir kurtarırsa oradan atar onu ha. Aha, kurtar.
atsın, atsın, atsın. Sıkıntı yok. Amacım attırmak zaten.
Anne zaten ortada.
İçine girsin.
Bir dalı keseceğiz mi Ercan?
Ya dalı kesebilsem çok daha rahat olur tabii de.
İyi, bu geç saatte oğul veriyor. Saat 4'e geliyor ya. Ercan.
He?
Saat 4'e geliyor, oğul veriyor ya.
Verir abi, hava çok sıcak.
Belki de birini sabah verdi, biz bilmiyoruz.
Ya.
Olabilir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dalları kırıyor kırıyor. <laughs> İçine sokuyor. <clears throat> Şöyle yukarıdan bakalım. Şöyle yaklaştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok fazla yüksek sesle konuşamıyoruz. Çünkü arı korkar, giderse eğer kaybolur. Anne giderse arı komple gider arkadaşlar. O yüzden annenin gitmemesi lazım.
Bu gitti göbeğimden ısırdı ya.
Hı?
Göbeğimden ısırdı diyorum.
Vallahi mı? Vallahi beni ısırırsa video çekemem. <laughs> Beni de demin bana saldırdı bir tane. Zor kurtuldum ondan. Sokmadan kurtuldum ama sonuçta.
Şey nerede şerbet? Burada.
Evet arkadaşlar. Şerbetli mum koyuyoruz. Yani eski muma şerbet döküp oraya koyuyoruz. Arı onun içine. Arı biraz fazla herhalde. İki tane çerçeve koyduk. Az geldi. Bir tane daha yapıyor Ercan şimdi. Gördüğünüz üzere dal kovanın içinde. Bu arada kazları görüyorsunuz arkadaşlar. Kaz çiftliği de böyle.
Maşallah arının mevcudu çok fazla.
Sen dünkünü görecektin Ercan.
İki çıta az gelecek.
Sen geçen günü çıkanı görecektin. Fazlı amca altını komple doldurdu çıta. Bir tane daha koyuyoruz. Ve bir tane daha koyuyoruz. 4 tane mi koyuyorsun?
Evet.
Anca yeter diyorsun. Ercan bir tane dal takıldı orada ha. <coughs> Evet, ben de uzaktan seyrediyorum arkadaşlar. Yanaşamıyorum.
Şimdi başlıyoruz.
Hı? Şimdi sirkeliyor. Evet. Şimdi arıyı alıyor. Evet. Maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Ercan kapatmasaydın üstünü. Biraz arı içine girseydi.
Girer.
Nereden girecek?
Önünü açtım. Önü açık.
Bence üstünü açsaydın biraz girseydiler içine.
Önü açık, önü açık.
Vurdu mu?
Ama olacak o kadar.
Vallahi
Yapacak bir şey yok.
şu anda ortalık karıştı arkadaşlar. İnşallah. Ben de şöyle 2 metre üstteyim. İnşallah bana gelmez. Gelirse vallahi yanarız. <laughs>
O arı önü bulur.
Bulur mu?
Bulur. Burada duracak.
Annenin kokusuna mı gider Ercan?
Aha.
Ercan onu yere alsan daha iyi değil mi?
Olmaz şu anda. O gece. Gece bu burada bir dolacak içine. Ondan sonra bu içine girecek. Çünkü içini şurupla. Ondan sonra yerini alacağız. Şu anda bunu yere alırsan arı buraya geçemez.
Allah Allah. Evet arkadaşlar 4 arı oldu. 5 arı. Bir tane daha var orada. 6 arı oluyor. 4 arı. Az. Bakın şurada bir tane daha oğul var arkadaşlar. O oğulu da size göstereyim.
Güzel.
Onu da alacağız şimdi.
Başarılı.
Önce bunu bir alalım.
Şimdi ikinciye geçiyoruz.
İkinciye mi geçiyoruz Ercan?
Evet.
Evet bunu böyle hallettik. Şimdi bakalım ne yapacak ikinciye. Bunu böyle hallettik ama İnşallah düşmez bu kovan ya. Ercan! Vallahi. Bu kovan bir de düşerse var ya yandı. Ortalık yalnız. <clears throat> Evet arkadaşlar birazdan öbürünü de alacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar şimdi ikinci çerçeveye, ikinci oğula geldik. Bu oğul çok küçük. Bu oğul, bir diğer oğul burada bakın. Bu oğul burada. Bu oğul çok küçük ama. Ercan şu üstteki dalı tutayım ben az bir dakika. Şu üstteki dalı bana versen. Ercan.
Dur abi sen çekimini yap.
Dur dur.
Seninle bir işim yok.
Az daha gel şu üstteki dalı tutayım ben Ercan bak. Ercan. Bak şunu uzanıp bana verebilir misin?
Heh. Dur.
Ben onu tutsam o dal bu tarafa gelir, anladın mı? Ya o az daha gelse, az daha çeksen onu.
Zaman
Evet ben şimdi zıplayacağım ama zıplayamam oraya. He bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ercan.
Heh.
Heh.
Tut.
Evet arkadaşlar. Şu anda ben bu dalı böyle tutuyorum, çekiyorum ki.
Tuttun mu? Sağlam.
Evet. Evet şu anda tutuyorum. O da bu kadar. Tamam salıyorum.
Sağ.
Al çuval al, çuval, çuval, çuval.
Dur abi dur.
Kapatma bari, girsin içine daha önce bir.
Dur abi o buradan girer.
Evet. <laughs> Evet kaçış sağlam.
Buradan girer. Böyle bir vurma tekniği Türkiye'de yok da.
Türkiye'de ilk teknik.
Aynen. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet onu da içine. Eyvallah teşekkür ederim Ercan. Allah razı olsun senden. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani
Bak gel yakından şurayı göster gel.
şu anda arı rahatladı herhalde Ercan, değil mi?
Rahatladı. Bu bunun içine girdi. Akşam şimdi. Akşamüstü ne olacak? Buradaki içeri hepsi girecek. Şu an içerisinde şurup var ya.
Hı.
Girecek. Ondan sonra bunu alacağız. Yerine koyacağız akşam. Ondan sonra çalışmaya başlayacak.
Ercan şunun önünde dal var. Kapı kolunun önünde bir şey olur mu?
Olsun abi, hiç sıkıntı değil. O görür abi. O görür. Ana içeride. Bunlar buradaysa bil ki anayı içeriye döktük.
Hı. Evet. Evet zaten bir şey kalmadı ki, hepsi döküldü.
Tak. Anladın mı?
<laughs>
Tak. Evet.
Evet arkadaşlar bu da böyle. Şu an etrafta arı çok uçuşan arılar var.
Mahmut'un çiftliğinden bereket yağıyor.
Aynen. Dediği gibi Mahmut'un çiftliğinde bereketli bir gün.
Evet abi. Başka ne var yapacağımız abi?
Ben bereket olarak görmüyorum oğlu ama bilmiyorum.
Canlı yayınlarda sürekli Ercan nerede, Ercan nerede?
Bereket aslında gerçi de.
Ha burada işte. Ne yapalım daha?
Ne yapabiliriz Ercan?
Doğacak dana falan varsa hepsini hemen doğurtturuyorum <laughs> hepsini.
<laughs> Evet badikleri koydum şişe yerlerine.
Evet.
Badikleri bak video bile çekmedim ha, unuttum görüyor musun video çekmedim.
Ben de ha videonu da çekmiş oldum. Güzel oldu. Tüm dostlara selam olsun.
Badik videosu, badikleri videoyu dün çekmiştim çıkanları da. Bugün yeni aldıklarımı çekmedim aletten.
Abi çiftlik bu ya. İşte böyle. Arı doğum yapacak, badik çıkacak, bilmem ne olacak.
İnek doğuracak.
Ama işte hayırlısı bakalım ya.
Aha ana Ercan, ana Ercan dışarıda. Vallahi dışarıda ana. Bak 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 içeri giriyor bak Ercan.
Hani. Hani.
Bak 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 gördün mü?
Ya evet.
Ey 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 dışarı çıkmasın Ercan o.
Gidiyor. Yok.
Ercan elleme Ercan elleme Ercan Ercan elleme. Ercan elleme Ercan elleme.
Dur tamam, bir şey olmaz. Rahat ol.
Korkar kaçar hayvan Ercan.
Kaçmaz o.
Anayı.
Kontrol ediyor. Ama helal olsun, anayı da görmem var ya.
Sen ne diyorsun ya? Fazla amca öğretti bana.
Hemen de nasıl gördün? Vallahi.
Fazla amca şunun önünü aç. <laughs> Önünü aşağı çevir aşağı, önünü yukarı tutma.
Yok yok, açık açık şu anda. Açık. Açık dursun dur.
Ana çıkar giderse giderler hep ha.
Evet. Tabii gider de gitmez. Gencecik ana.
Ne yapıyor orada şimdi bakıyor değil mi orada ne var ne yok.
Tertemiz. Evet. Hemen hemen de ne yaptık?
Şimdi
Ama bak o pis kovanı, pis küflü şeyi koyduk oraya, ondan çıkabilir ha.
abicim şimdi
İğrenir.
o şuruplu. Bu hayvan aç. Şimdi nasıl anne yeni doğmuş bebeğe yediriyor?
Ercan anayı göremiyoruz. Anayı şöyle baksana.
Yok abi, girdi içeri. Ana kontrol ediyor sağ solu. Baktı ha dışarıda dışarıda, dokunma dokunma.
Acaba. Ya Ercan bak ben sana diyorum Ercan, bu gidecek ha.
Dokunma.
Gidecek galiba. Ercan elleme Ercan, korkutacaksın Ercan, gözünü seveyim.
Yok, o ana iyi değil. O ana uçamaz. O anayı öldürecekler. O ananın şeyi yok, kanatları yok. Kesmiş diğer arılar.
Vallahi mı?
Tabii o arının kanatları yok.
O zaman içeride başka bir ana daha var.
Başka bir ana daha var. Onu öldürecekler. <clears throat> İki ana var. O kanatları yok o ananın.
Zaten ana kaynıyor her taraf.
Ondan dolayı zaten kaçmaya çalışıyor. Diğerleri onu öldürüyor. Zaten ya her şeyin bir tane lideri olur, anladın mı? İki olmaz zaten. Bu iş böyle. Evet abi. Bu işte bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Bitirebilirsin. Bitti.
Oğullarımızın ikisi yan yana şöyle görüyorsunuz. Biri orada. Biri burada. Biri de burada. <laughs> Ercan çok sağ ol.
Herkese saygılar, sevgiler.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Her zaman abicim.
Allah razı olsun.
Her zaman.
Vallahi sen olmasan Fazlı amca da bugün okuldaydı. O da 5'e kadar gelemem dedi.
Evet.
Bu yağmurda yağsaydı çekip gidecekti bunlar. Kurtardık sayende. İyi ki Ercan tatildeymiş. <laughs>
Vallahi ben de çalışıyordum çiftlikte. Suyu yapmaya çalışıyorum.
Ne oldu?
Sıkıntı ya. Yoruldum çok.
Olmuyor mu?
He?
Olmuyor mu?
Abi babam nasıl gömdüyse hortumu bulamıyorum ya.
Buldun mu boşluk şeyi?
Bulamıyorum da oraya küçük şeyler var ya.
Ben sana dediğim o çelik demir var. Çelik demir. 50 metre gidiyor onlar. Onu sokuyorsun, arkadan çıkıyor.
He.
Kanal şey gider.
İşte ondan.
Su giderlerini aşmak için sucuların kullandığı, bak sucular varsa tanıdığın sucu onda vardır.
Evet.
Ondan bir tane bul.
Ne yapacağım biliyor musun oraya? Küçük bir tane böyle küçük katolar var ya. Küçük böyle kepçe.
He he. Hı.
Abi oraya bir girecek. Orayı komple aça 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 ben oraya aynen öyle büyük kalın boru yapacağım.
Yeni boru yap oraya, olmaz mı? Yeni boru yap ona.
Aynen kalın boru yapacağım çünkü ince boruyla biz yarın bir gün yine aynı tıkanıklığı yaşayacağız. Kalın boru yapacağım. Önüne ya öyle elek yapacağım.
Çok kalın olmasına gerek yok işte. Şöyle şöyle olsa yeter. He.
Öyle abi, yoksa su taşı bak kaç gündür.
Ucuna süzgeç yapacaksın. Arasına göre bu süzgeç ucundaki taşları alacaksın, temizleyeceksin.
Tabii. Aynen öyle. Ben çok yoruldum 3 gündür.
Evet.
Hastayım bir de yani.
Evet.
Yani vallahi bayağı bir hastayım yani.
Evet, ben de buralarda mücadele veriyorum. Ercan orada mücadele veriyor. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
İnşallah hak ettiğimizi alırız.
Böylece bir arı videosu daha yapmış olduk. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ercan bir şey diyor mu?
Herkese, tüm dostlara, kardeşlere, akranlara, abilere selamlar, saygılar. Görüşürüz abi.